Ve sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar, haftalık burç yorumları. Bakalım kartlarımız sevgili Aslan Burcu için bize neler söyleyecek? Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Ermiş kartı, para altılısı ve kılıç kralı. Şimdi sevgili aslanlar, bu hafta birisi ağzındaki baklayı sonunda çıkartacak. Sonunda o söylemediği, o konuşmaktan kaçtığı, ne zaman o konu açılsa konuyu değiştirdiği şey ne ise bu hafta bunu ister istemez söylemek zorunda kalacak. Çünkü öyle bir olayla karşılaşacak ki artık kaçacak bir yeri yok. Yani söylemek zorunda. Seninle bunları paylaşmak zorunda açık açık. Ve ondan itiraflar duyabilirsin. Yalnız sana bunları söylediğinde şunu anlayacaksın. Bu kişi gerçekten beni seviyormuş. Hani ben aklımda neler kurmuştum, kafamda neler düşünmüştüm, içinden çıka çıka bu çıktı. Bu kişi gerçekten beni seviyormuş. Yani şöyle derin bir oh da çekebilirsin bu hafta bunları duyduktan sonra. Çünkü aslında o sana söylemediği şey her neyse konunun ikinizle hiçbir alakası yok. Onun kendi hayatıyla ilgili bir konu. Ya işte ben de sana o gün bir şey diyemedim ama aslında ne oldu biliyor musun deyip anlatacağı şeyler var Aslan Burcu ve güzel şeyler, iyi haberler. Yani senin için iyi haberler, onun için de iyi haberler. Çünkü o kadar da büyütülecek bir şey yok ortada. Zaten sorun da çözülmüş gözüküyor. Peki devam edelim bakalım. Para ikilisi, şeytan kartı ve para üçlüsü. Şimdi burada finansal anlamda ufak tefek bir kriz yaşayan arkadaşım var. Burada aslında krizin kaynağı geçmişte verdiğin kararlar gibi gözüküyor. Bu krizden bir çıkış noktası var. Güzel bir haber alacaksın ve sanki hani evet orada bir hata yapıldı. Fakat bu hatayı da düzeltmek için bir fırsat eline geçecek gözüküyor. Hani belki biraz maddi anlamda sıkışmış olabilirsin. Ya da işte bu kararı niye verdim ya, niye böyle yaptım ki ben dediğin bir konu olabilir. Belki bir harcamanla ilgili. Ama hani bir güzel bir para girişi var eline. Hani sanki o da onu kapatacak gibi, anlatabiliyor muyum? Güzel dengeleyecek birbirini. Zaten o konu öyle kapanıp gidecek kendiliğinden.
Ve burada şunu görüyorum. Eğer ki şu anda bak hoşlandığın, beğendiğin, hatta ciddi ilişki düşündüğün birisi varsa, fakat daha henüz bu ilişkiniz başlamadıysa, diyor ki karşı taraf işin maddi boyutunu düşünüyor. Karşı taraf hani bu evlilik olursa işte ya da ciddiye giderse maddi açıdan nasıl olur? Ben hani bunun altından kalkabilir miyim diye düşünüyor diyor. Sen aslında onun maddi anlamda bir sıkıntısı olmadığını zannediyorsun. Aslında da yok. Ama hani ciddi bir ilişki, evlilik söz konusu olduğunda aslında daha fazla şey harcaması, ödemesi gerekecek. Yani hani o elini nasıl bir taşın altına sokacağını kendi biliyor evlilik söz konusu olduğunda. Bütün süreçleri düşündüğümüzde. O yüzden kendisi ciddiyetten biraz uzak kalıyor. Çünkü hani bu kadar da hazırlıklı değil maddi açıdan. Fakat bu sana şunu düşündürtmesin. Yani bu kişi benimle işte geçici ilişkiler peşinde falan gibi. Hayır, böyle de değil. Sadece işin hani senin istediğin şekilde akması için, evlilik yoluna girmesi için bir tık daha zaman var. Karşı tarafın kendinden özellikle de maddi anlamda biraz daha emin olması gerektiğinden bahsediyor. Devam edelim bakalım. Kupası. Şimdi ben burada aşk hayatında hayal kırıklığına yaşamış bir, hayal kırıklığına düşmüş bir arkadaşımı görüyorum. Özellikle de hani insanlar senin böyle o kadar çok konuşuyorlar ki hani biz sana demiştik olmaz diye bilmem ne, sen yaptın sen ettin. Böyle konuşan insanlar var çevrende şu anda. Hatta aklındaki kişinin de uzak bir yerle bağlantısı var. Ya şehir dışıyla ya yurt dışıyla gidip gelmesi gerekiyor şu anda. Sanki bir yere gidecek ama hani seni yalnız bırakıyor burada ve sen hani yalnız kalmak istemiyorsun. Burada bak insanlar da diyor ki hani biz sana dedik böyle olacak diye, sen işte bizi dinlemedin falan filan. Ve seni gerçekten sıkan şey aslında karşındaki kişi değil de bu insanların söyledikleri gibi gözüküyor. Fakat ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bu kişiyi seviyorsan sevgilin arkasında dur. Çünkü bak burada sanki işin içerisine aileler de girmiş. Aileler de bir şeyler söylüyor. Etraf da bir şeyler söylüyor. Bu sizin moralinizi düşüren şey. Ama sizin birbirinize karşı hisleriniz değil. Eğer şu insanların söylediklerine bakmazsan bence buradan güzel bir ilişki çıkar. Hiç de ayrılmanıza falan gerek olduğunu görmüyorum güzellerim. Çünkü birbirinizi seviyor gözüküyorsunuz. Peki buradan bakalım. Şimdi Mesaj kartlarımızdan çekeceğim sevgili Aslan Burcu. Sizden istediğim çekmeden önce odaklanmanız ve aklınızdan, kalbinizden geçen soruları düşünmeniz. Toplamda 3 tane kart çekeceğim. Bunlardan en az bir tanesi belki de sizin hayatınızla ilgili olabilir. Sizin için mesaj niteliğinde olabilir. Odaklanın, sorularınızı düşünün ve abone olun tabii ki hala kanalımıza abone değilseniz. Çünkü benim güzel enerjilerim abone olan arkadaşlarım için ve çekiyorum. Şimdi bak, 3 aşamalı bir yolun ilk aşaması bitmiş. Daha 2 aşama var. Bu bir iş olabilir, bu bir ilişki olabilir. Bu aklındaki bir soruyla ilgili. Ama hani herkes kendi sorduğu soruyla ilgili yorumlayabilir. 3 aşamalı bu. Şu anda sadece birinci aşamasını bitirmişsin. 2 aşama daha var. Yani biraz daha zaman istediğini söylüyor bu sürecin. Ve buraya baktığımda şaşkınlığını gizleyemeyen insanlar var çevrende. Bu insanlar daha da şaşırmaya devam edecekler. Neden biliyor musun? Çünkü senin başarıların, senin hani güzel sonuçlar alman bir konuda onları şaşkına çeviriyor. Çünkü onlar senden bunu beklemiyorlar. Hani nasıl olsa yapamaz, nasıl olsa edemez diyorlar. Ama sen burada güzel başarılar elde ettikçe etrafındaki insanlar da şaşıracaklar. Özellikle de hani aklından geçen konuyla ilgili olumlu gelişmeler çevrendeki insanları, bazı insanları özellikle şaşkına çevirecek diyebilirim. Ve buraya baktığımda da kadersel anlamda önemli bir süreçten geçtiğini görüyorum. Bu süreç 4,5 ay önce başlamış, 4,5 ay ve Jüpiter enerjisiyle devam ediyor. Fakat o ilk 4,5 ay çok zor geçmiş. Diyor ki son diyor birkaç haftadır aslında bu süreçle ilgili bir rahatlama geldi. Bir şeyler değişmeye başladı. Jüpiter enerjisi son birkaç haftadır geldi diyor bu konuya. Hani işler açılmaya başladı, süreç düzelmeye başladı ya da her neyse orada bir şeyler yoluna girmeye başladı belki ilişkiyle ilgili. Ve birazcık daha zamanı olduğunu söylüyor. Biraz daha devam edecek ama giderek daha da rahatlayarak daha da iyi şeyler olarak devam edeceğini söylüyor kartlar sevgili Aslan Burcu. Şimdi güzellerim, eğer ki kendiniz için detaylı uzun sorular sormak, bizden yorumlar almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı iletebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.